Hadislerde geçiyor, ben özet olarak anlatayım. 500 yıllık abid diyor. Ne demek o? 500 yıl önce ibadet etmiş adam Allah Azze ve Celle sorunca sana amelinle mi karşılık vereyim, rahmetimle mi? Ne diyor? Ya Rab diyor, bana amelimle diyor. Tartıya bir koyuyorlar, tek bir gözün karşılığı gelmiyor, biliyor musunuz? 500 yıllık ibadet. Bir gözün karşılığı gelmiyor. Sen nerede cenneti hak ediyorsun? Sen nerede cenneti peyleyeceksin ya? Mümkün mü öyle bir şey? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allah'ın rahmeti olmadan kimse cennete gidemez. Ya Resulallah sen de mi? Evet ben de diyor. Onun gidemeyeceği cennette sen hangi ameline güveniyorsan al o amelini başına çal. Hazreti Ayşe annemizle bir cehennem konuşulunca Ayşe annemizden gözyaşı dökülüyor. Ya Resulallah orada beni de mi tanımazsın? Seni bile tanımam ya Ayşe diyor. Ayşe'yi tanımadığı yerde kimi tanıyabilir Allah aşkına? Neye güveniyorsun? Hangi amele güveniyorsun? Bu zatlar böyle yaşamışlar. Hazreti Ömer'e demişler sen ki cennetle müjdelisin. Rivayetlerde geçiyor. Ne demiş? Bu Ömer Rabbine kulluk etmezse Rabbi ona cennet mi verir?